Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir saniye. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hardcore serimize devam edeceğiz. Bir saniye arkadaşlar. En son Melon'u nereye bırakmışım? Melon burada kaldı en son arkadaşlar, biliyorsunuz açıklamaya yazmıştım ben zaten. Geçen video kısa sürdü çünkü maalesef şey oldu. Bir anda video kendi kendine kapandı, öyle hatırlıyorum. O yüzden bu arada arkadaşlar zümrütlerimiz burada. Burada zümrüt alacağım. Çünkü bir saniye sanki vardı. Ha yok. Pardon. Abartmayayım biraz. Çok abarttım. Geçen biliyorsunuz buraya taşınmıştık. Yani neyse bir uyuyalım, sabah olsun. Öyle konuşalım. Sabah. Sabahın körü. Ve arkadaşlar biliyorsunuz geçen video söylemiştim. Artık başlayacağız yani şeylere. Bu arada Melon'u çok dışarı çıkarmamak için. Şimdi eve sokacağız. Her türlü. Video kaç dakika sürerse eve sokmaya çalışacağım. Şimdi Melon'un gelmesi lazım. Melon nereye gitsen normalde... Lan Melon nerede? Şu an full aşağı bakıyorum. Melon'u kaybettik. Şimdi. Ha, burada. Bu arada arkadaşlar shader'ı kapattım biliyorsunuz. Ya keşke Minecraft'ta kucağa alma diye bir şey olsa var ya, çok iyi olmaz mıydı? Ve istediğiniz kişiyi götürüyorsunuz bir yere. Heh, gel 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 gel. Bir saniye, koş koş koş. Şöyle dolanacağım. Bakın normalde bana ışınlanıyor. Minecraft ya. Işınlanması lazım. Lan gelmedi. Hayır, bir saniye. İyi ki uçmuşum. Sen hayırdır lan? Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Uy. Evimiz çok güzel oldu zaten biliyorsunuz. Yaptım. Yaptım. Yeah. Melon artık burası senin evin. Senin evin değil de. Sen burada yaşayacaksın. Burada böyle oturacaksın her zaman. Şimdi arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar bu video kısa sürebilir. Sürmeyebilir yani. Tamam, melon burada kalacak. En son bir an unuttum sesini kapattığım için. Evet. Şimdi. Oh, bir saniye. Arkadaşlar bu arada bir soruyu hardcore'a geçelim. Ya üf, yanlışlıkla enter'a bastım. Tamam. Bu kim? Ha. Arkadaşlar bu arada sesleri kaldırdım artık. Yani mesela Muhittin abinin yanına gidelim. Ses yok. Öyle söyleyeyim. Nerede Muhittin abi mesela? Muhittin abi bir bulalım. Çoktan da görmüyordum zaten. Muhittin abi falan, Mahmut abi. Oha. Burada ne olmuş ya? Aa. Bir tane yay buldum. Bunu ne öldürebilirim biliyor musunuz? Bir tane kaldı zaten. Bir tane hayvanı vuracağım. Bak. Şöyle bir saniye. Oo, tek attım. Oo, aa tam da şey. Bir saniye. Bakalım ne çıkacak. O iki tane. Bundan çıkarsa abone olun. Abone olun. Abone ol. Neyse. Buralar çürüsün. Şöyle boş eşyaları şuraya atayım. Olabilir her an. Neyse. Lan sakin.
Derin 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 derin. Evet. Bu evde başka hiçbir şeyimiz kalmadı sanırım. Çünkü en son boşalttık. Mesela çubuk lazım. Arkadaşlar her zaman çubuk lazımdır. Yün de lazımdır. Hiçbir şey lazım değil. Derin derin. Taş lazım. Taş her zaman. Başka bir şey lazım değil. Tamam. Bu kadar yeterli. Artık bu evi yıkıyor. Şaka şaka. Şimdi yeni evimize gidelim. Bir şey diyeceğim, gördünüz mü? Sanki şöyle bir şey düşer gibi oldu. Harbi. Gerçekten. Neyse. Ben ne yapacağım? Heh. Şimdi bütün eşyalarımızı şöyle koy. Koy. Koyma. Bunu bir şey yapacağım. Koy. Keskinlik 1. Al yanıma, al yanıma, al yanıma. Yay alalım yanımıza her türlü. Yemeğimiz var. Taş alalım. Taş da önemlidir. Ya bir saniye. Bir saniye. Ben hemen ayarlayayım. Hı. Bırak gitsin. Yemek. Aa şey. Bir saniye. Gel gel gel. Melon'a yemek verelim yani biraz. O kadar acımasız değil sonuçta. Patates yiyelim biraz da. Biz yiyelim. Şöyle patatesler kalsın. Şu an patatese ihtiyacımız yok. Örs koyabiliriz biraz. Mesela evimize. Yeni ev ya. Tamam. 6 tane ocağımız var. Ocak koyduk mu? Yok. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Heh. Agustin gel bir sen. Sen gel bir. Senin şurası daha iyi bence senin için. Ben seni ittiririm zaten. Heh. Tamam, bu kadar yeterli. Kendi yemeğim var. Tamam, kömür. Elma. At gitsin.
Kazmam iyi. Bir saniye. Bu da şu an gerek yok yani. Sonradan pişiririz zaten. Taş kazma gerek yok. Toprak hiç gerek yok. Buna da gerek yok. Diğerlerine gerek var. Evet. Hatta şuralara full yemek koyacağım ben. Tamam. Şimdi evde başka bir şey yok. Böyle şuraya da yemek koyalım arkadaşlar. Mesela elma yerine şu kalsın. Heh. Tamam. Uy. Bir de arkadaşlar evimize halı koymak istiyorum. O yüzden buna lazım dedim. Halının nasıl yapıldığını unuttum, Allah kahretsin. Ha şimdi hatırladım, şimdi hatırladım. Abao. Neyse 9 tane yeter zaten bize. Şöyle birazcık şuraya koyalım. Evimizde de halı olsun yani. Bir tane kır. Bir tane de şöyle girişe. Hatta şuraya bir tane fazla ya. Şuraya fazla. Uy. Evim şekil, önümden çekil. Oh yeah. Arkadaşlar bu video bitsin. Bu da yok. Şaka şaka. Lan. Heh, bir an oturdum. Biraz oturup Melon'la oynayacağım. O sırada siz de abone olup like atın arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla Melon'a okla vurdum. Melon iyi misin? Oha. Çok acıktı. Heh, sen orada otur. Arkadaşlar bu arada Melon'la konuşmuyordum. Melon'a bir şeyler söylemeye çalışıyorum anlasın diye. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bu arada şu ev Muhittin abine verdik. Onu söyleyeyim.
Şuraya bir tane sandık mı yapsaydık ya? Bu arada arkadaşlar sonraki bölümde bir fikrim var. Şuraya bir tane bir alan inşa etmek istiyorum. Ve yol çekeceğiz ya da yok. Yol çekmeyelim. Edemiyorum. Boş arazi buluruz zaten. Köyde bir sürü var. Mesela arazi yok. Epav. Vardır ya. Aynen aynen var. Şuraya yaparız. Küçük bir şey zaten. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bir saniye. Evde bitirelim videoyu. Tamam, sakin. Of. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hardcore serimizin devamı için aşağıdan abone olup like atın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. Bu videoları izleyerek hardcore serisini daha iyi anlayabilirsin. Görüşürüz.